Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası on üç köyümüze yetili, cadılı, depremli saldırılar gerçekleştireceğiz. Ordumu hemen şöyle göstermek istiyorum canlarım sizlere. beş tane şifacı, altı tane yeti, bir tane dal kavuk, on tane cadı, sekiz tane deprem, bir dondurma, bir öfke, klan kalemde ise efendim iki tane yeti, bir dev, bir büyücü. Büyü olarak da bir tane dondurma, bir tane zehir aldım arkadaşlar. Tomruk fırlatıcı ile saldırıyoruz dostlarım. Dikkat edilmesi gereken birkaç tane püf noktası var. Onun dışında tamamen bir spam ordusudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kolaylıkla üçlükler atabilirsiniz. Lig savaşlarında, klan savaşlarında kullanabilirsiniz. Hatta ganimetler artık, ya ordular artık bedava olduğu için ganimet kasarken de kullanabilirsiniz efendim. Sizlerden tek ricam lütfen kanalıma like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatırsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu videolar büyük emeklerle çekiliyor. İki tane telefonla video çekiyorum şu anda. İlerleyen zamanlarda ekipmanlarımızı geliştirdikçe inşallah arkadaşlar çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Hemen şöyle güzel bir saldırılacak köy bulalım ve tekrardan gelelim. Evet, gayet güzel bir köy buldum canlarım. Şimdi buraya saldırmak istiyorum. iki tane, üç tane, ne iki tanesi? üç tane X abi karaya bakıyor. Bayağı psikopatça bir saldırı olacağını düşünüyorum ben kesinlikle. Şimdi canlarım, duvar kırıcıları çok mantıklı, şey depremleri çok mantıklı kullanmamız lazım. Bu arada benim depremlerim max değilmiş abi. Ordu güçlendirme kullanmak istiyorum arkadaşlar ben müsaadenizle. Çünkü depremler gerçekten max olmak zorunda diyebilirim sizlere. bir, iki, üç, dört dedim. bir, iki, üç, dört dedim arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen koruyucu yürüyüşüne başlamak istiyorum ben efendim. Keşke biraz daha diğer taraftan atsaydım. Neyse, sıkıntı yok abi. Şuradan şifacılarımı gönderdim canlarım benim. Ee, kolleri o şey orada gerçekten mantıklı daraltmamız gerekiyor. Oradaki havanda insin abi. Şimdi burada koridoru daraltmazsanız olmaz. Bu koruyucu yürüyüşünü mutlaka yapmak zorundayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan bir tane yeti atacaktım. Allah kahretmeye tomruğumu attım yanlışlıkla. Her neyse tamam abi. Hemen B planına geçeceğiz. Yapacağımız başka çare yok abi. Hemen bütün cadılarımızı atacağız arkadaşlar. Şuradan e, Barbar Kral Kraliçeyi gönderdim abi. Evet. Şu anda bütün ordumuz içeri doğru süzülüyor arkadaşlar. Koruyucu biraz daha ilerlesen de ben keşke senin özelliğine mantıklı bir şekilde basabilsem abi. Şurada hemen koruyucu özelliğine bastım arkadaşlar. Şurada bir dondurma büyüsü kullanmak istiyorum. Cehennem kuleleri vesaire donsun. Şampiyonumuzu da ortadan gönderelim abi. Yani hata yapmama rağmen içeri bence çok güzel bir şekilde girdik arkadaşlar şu an ve oradaki tekli cehennem kulesidir vesairedir kolaylıkla iniyor görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir dondurma daha patlatmak istiyorum canlarım benim. Abi bu saldırıya şu an üç yıldız gelirse gerçekten bayağı şaşırırım arkadaşlar. Çünkü son derece hatalı saldırdım. Yani büyük hatalar yaptım ayrıca. Ee, ve şu anda saldırı gayet iyi gidiyor. Yani üç yıldız gelir mi gelmez mi tam onu kestiremiyorum ama şu an sonucun iyi olduğunu görür gibiyim arkadaşlar. Eğer şu saldırıda gerçekten üç yıldız alırsak bu orduya diyeceğim pek bir şey yok. Ve Kaya Saçar da indi. Abi şaka mısın?
Şaka mısın? Gerçekten üç yıldız mı gelecek? Yani gerçekten inanılır gibi değil. Çok iyi saldırı. Arkadaşlar ordu bayağı iyi. Açık ve net söyleyeyim size. Ya belki şu an süreden yiyebiliriz ama şu an aldığım netice... Buse dur gözünü seveyim. <laughs> Dur artık mesaj atma. Şurada kraliçemin özelliğine bastım arkadaşlar. Zehri de şöyle rakibe doğru fırlatıyorum. Gerçekten bayağı iyi. Yani bu kadar iyi sonuç beklemiyordum. Süreden muhtemelen yer miyiz? Hiçbir fikrim yok. Bekleyip göreceğim arkadaşlar. Ee, arkada bir tane şifacı kaldı. Orduyu biraz daha çekip evirip çevire farklı şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Atıyorum temizlik askeri alabiliriz. Çünkü ordu gerçekten çok güçlü. Orada yeti atmam gerekirken tomruk fırlatıcı atmama rağmen ve tomruk fırlatıcının aşırı erken patlamasına rağmen ordu harikulade bir şekilde içeri girdi gerçekten de arkadaşlar. Ve şu anda e, süreden de yemeyebiliriz. Çünkü otuz saniye kaldı. Abi ordu bayağı güçlü. Ben size söyleyeyim. Yani şu hatayı hiçbir ordu kaldırmaz arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim sizlere. Hiçbir ordu kaldırmaz ama ordunun gücünü keşfettik şu anda ve ordu rahatlıkla içeri girip üç yıldız almayı başardı. Süreden de yiyemedik. Elimize kolumuza sağlık. Bir sonraki saldırıda parçalamayı düşünüyorum. Eğer bu saldırıda böyle olduysa bir sonraki saldırıda paramparçık ederiz bence arkadaşlar. Ordu kampım doluysa hemen diğer saldırıma geçmek istiyorum. Evet efendim, yine güzel bir köy buldum arkadaşlar ve buraya saldırmak istiyorum. Yani nereden gireceğim konusunda biraz düşünceliyim arkadaşlar, işin doğrusu. Yani kartal topu benim her zaman cadılı saldırılarda en çok canımı sıkan e, birim oluyor arkadaşlar. O yüzden kartal topuna çaprazlama bir şekilde girmeyi düşünüyorum izninizle efendim. Şimdi şurada e, şuradan patlatayım. Şurada patlatayım abi. bir, iki, üç, dört dedim. Belediye binası da uyansın abi, hiç problem değil. Oru bölgeye biraz hasar verelim ve duvarlar açılsın istiyorum. Çünkü ben şuraya da arkadaşlar aynı şekilde bir, iki, üç, dört dedim ve depremimi gönderdim gitti efendim. Şimdi şuradan biz hemen yürüyüşümüze başlayalım abi. Hemen şifacıları gönderdim abi arkasından. Artık <laughs> ya hata yapmak istemiyorum gerçekten. Şampiyon biraz dolansın arkadaşlar ve bir tane yeti bırakacağım o bölgede. Şuradaki hemen e, birimlerden bir tanesini silsin. Bu arada siz sinsi goblin alabilirsiniz. O da gayet mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam ya, orada koridorun daralmasına gerek yok. O yeti orada öldü arkadaşlar. Allah Allah Allah, koruyucum. Koruyucum. Kraliçeye dayandı. Abi bu ne böyle hata yapıyorum ardı ardına. Abi saat onda uyandım, kahvaltı falan etmedim arkadaşlar. Muhtemelen o yüzden. <laughs> Şu an tamamen saldırılar kontrolüm dışı ama belki yine de bir ihtimal tabii ki. Ee, buradan da üç yıldız alabiliriz. Artık buradan da üç yıldız alırsak artık zaten. Yani yok artık diyeceğim gerçekten de. Koruyucumuzun özelliğinin gitmesi çok kötü oldu. Ee, ordum tamamen kaydı. Şu anda ama cadıların bir kısmını da içeri soktuk diyebilirim abi sizlere. Evet, şuradan şampiyonu atayım abi. Biraz koridor daraltmasına belki destek olabilir. Barbar Kral da mı girmedi? Ya en azından e, bir şey içeri girse arkadaşlar destek atabilirdi ama hiçbir şeyin içeri girmediğini şu an görüyor olmak gerçekten can sıkıcı. Şurada bir dondurma yapıştırmak istiyorum. Belediye binası hızlı bir şekilde inerse belki abi şampiyonumuzu kaybedeceğiz.
Son anda dondurdum. Vallahi son anda dondurdum. E belediye insin artık be kuzum be. Ha? İnsin valla. Bak artık artık bu işin şeyi çıktı. Derken belediye de indi. Arkadaşlar galiba gene üç yıldız geliyor diyebilirim ben sizlere. Gene üç yıldız geliyor diyebilirim. Abi ne nutluğum tuttu ya. Şaka gibiyim gerçekten. Ne nutluğum tuttu öyle. Yani burada gelmezse anlarım çünkü buradaki hatam diğerinden daha büyük abi. Ee, bakacağız. Bakacağız. Kraliçemizin de özelliğine bastım. Yani gene çok iyi bir yüzde aldığımı söyleyebilirim sizlere. Açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Abi tekli cehennem kuleleri indi. Şaka mı? Gene mi üç yıldız geliyor? Sen ciddi misin ya? Abi ordu yok ediyor arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Ordu yok ediyor. Şurada iki tane yetim var şu an. Bu yetilerin içeride olduğunu düşünsene. Gerçekten onca nubluğuma rağmen hala ordu bu raddeye kadar dayandı ya. Abi inanılmaz güçlü. Ya bu da arkadaşlar gerçekten de cadı belediye binası on ikiden sonra iş yapmıyor diyenlere gelsin. Bu gerçekten gelsin. Yani e, paramparça ettik ve şu an bence üç yıldız rahat bir şekilde alınacak. Müthiş. Yani spam ordusunun güzel yanında bu abi. Hata kaldırabiliyor. Yani söyleyeceğim kelime çok az. Şuna bak. Paramparça ettik ya. Lokum gibi. Artık üçüncü saldırıda <laughs> hata yapmamayı planlıyorum arkadaşlar. Umarım hata yapmam. Hemen ordu kampımı eğitip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an savunmaları neredeyse full artı full güzel bir köy buldum arkadaşlar ve buraya saldırmak istiyorum ancak nereden gireceğim konusunda bir tık kararsızım ve artık e, bu saldırıda da hata yapmak istemiyorum. Bakalım ne kadar hızlı üçleyebileceğiz, onu da görmüş oluruz hem sizlerle beraber. Şuradan artık büyük koruyucumu atıyorum. Hemen şifacıları gönderdim canlarım arkadan. Şuradan bir tane yeti atacağım. Ee, bir tane, iki tane atalım hatta cadıyı. Ve bütün yetilerimi artık arkadaşlar şuradan gönderebilirim bence. Hemen tomruğumu gönderdim. Arkasına cadılarımı gönderdim gitti. Haydi bakalım. Bu arada depremleri kullanmayı unutmuşuz. bir iki üç dört dedim. Ee, şöyle atalım bunu da. Gayet güzel. bir iki üç dört tamamdır. Şimdi koruyucu özelliği gelsin artık arkadaşlar. Bence şurada bir öfke patlatmak istiyorum. Barbar Kral. Allah, kraliçemin özelliğine bastım yanlışlıkla. Abi bugün ne oluyor bana? Çok garip değil mi? Ardı ardına hata yapıyorum. Şurada dondurmayı kullanıyorum abi. Evet, ordu sola doğru bir tık kaydı diyebilirim. Şuradan şampiyonumu göndereceğim o yüzden. Tam merkezi bir şekilde girsin diye arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz. Gayet iyi ilerliyoruz. Bu şekilde devam edersek mükemmel bir atlayış yapmış olacağız. Şuradan bir tane dal kavuk atıyorum ve son dondurmamı da arkadaşlar şampiyon için kullanmak istiyorum diyeceğim de ağır savunma kalmadı. Yani sadece bir tane X Z'yi görmekteyim arkadaşlar. Ve arkadan şifacılar sol taraftan spamlaya spamlaya geliyor. Ya gerçekten ordu bayağı iyi bu arada. Yani ben şu anda Doğru düzgün koridoru daraltıp işte efendime söyleyeyim orduyu tam içeri sokmamama rağmen arkadaşlar ordu parçalaya parçalaya geliyor. Yani belediye binası on üç olan arkadaşlar için kesinlikle tavsiye ettiğim bir ordu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden yüzde yüz kullanın diyebilirim sizlere. Ee, lig savaşlarında, klan savaşlarında özellikle zorlu rakipler için kesinlikle kullanabilirsiniz. Bu arada zehri kullanmama gerek bile kalmıyor arkadaşlar. Zaten klan kalesi boş oluyor genel olarak. Ee, şöyle biraz daha kupamı yükseltip klan kalesinin dolu olduğu köyler vesaire gelirse çok daha iyi olur. Ya klan kalesi gelse bile bir şey değişmez abi. Şuna baksana. Barbar kralımın özelliği duruyor. on, ordudan onca asker duruyor. Kraliçemin özelliğini basmayacaktım bile. Siz gördünüz yani girişte yanlışlıkla kullandım. Ordu fazla fazla artıyor arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Burada videomun sonuna geliyorum. Umarım video sizin için keyifli olmuştur. Lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.